Bak Üstad bunlar şey diyor. Mümin namazında Ettahiyyatü lillah der diyor. Zihayatın hayatlarıyla takdim ettikleri hediye-i hayatiye. Yani bütün zihayatlar, bütün zihayatlar var. Ayrı ayrı hepsi var. Karışmadan, karıştırılmadan aynı şey tekrar ediliyor. İşte böyle numune misal, misaller böyle. Risale-i Nur, Kur'an-ı Hakim'in, bak şöyle, Risale-i Nur, Kur'an-ı Hakim'in bu asrın fehmine bir dersidir. Yani bu asrın anlayışına, idrakine, asrın idrakine hitap ediyor. O asırda ne varsa ilimler, marifetler, fenler hep onları da içine alarak ders veriyor.